Biz de, biz de ayrılmamız buradan. Biz de ayrılmamız istiyoruz çünkü artık alevler çok büyük. Burak gel böyle Burak. Gel böyle gel. Gel alev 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 gel böyle arabaya gel. Arabaya gel. Aç arabayı. Burak gel böyle. Gel arabaya gel. Arabamız orada kaldı.
Salak mısın nesin?
Dikkat et. Şu anda, şu anda Kızılay aracına bindik. Bizi buradan aldılar. Çünkü alevler çok büyük.
Al şunları, al şunları.
Çok büyük. Jandarmayı al, jandarmayı al. Kayıtta kal Burak, kayıtta kal. Jandarmayı al. Al jandarmayı. Bakın şu anda.
Bin bin bin.
Bir al arabayı, al arabaya gel gel. Biz de, biz de ayrılmamız buradan. Biz de ayrılmamız istiyoruz çünkü artık alevler çok büyük. Burak gel böyle Burak. Gel böyle gel. Gel alev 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 gel böyle arabaya gel. Arabaya gel. Aç arabayı. Burak gel böyle.
Gel arabaya gel.
Arabamız orada kaldı.
Salak mısın nesin?
Dikkat et. Şu anda, şu anda Kızılay aracına bindik. Bizi buradan aldılar. Çünkü alevler çok büyük.
Al şunları, al şunları.
Çok büyük. Jandarmayı al, jandarmayı al. Kayıtta kal Burak, kayıtta kal. Jandarmayı al. Al jandarmayı. Bakın şu anda.
Bin bin bin.
Bir al arabayı, al arabayı.